Kelebekçiler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. İşten geldim şimdi. Eyüp yine vurgunu yapmış arkadaşlar. Çok güzel bir karabaş yakalamış. <laughs> Ya var ya, Eyüp bu aralar beni gerçekten şaşırmayı başarıyor arkadaşlar. Hem kanadı bantlı bir tane kuşumu kaybetmiş. Baskamı. Üstüne de bir tane şimdi karabaş yakalamış. Yani giden geleni karşılıyor mu? Gelen gideni karşılıyor mu? Hiçbir fikrim yok. Neden diyeceksiniz? Yakaladığı karabaş zaten bizim arkadaşın karabaşı. Ben iş yerindeyken beni aradı. Karabaşını ya diyor çatıda senin diyor yeğen benim kuşu yakaladı diyor. <laughs> Gel gel gel. Ben de dedim oğlum yakalasa bizi arar yani. Kuş bir yere gitmiyor. Ya belki kanadını çekmiştir. Belki bantlamıştır. Oğlum dedim benim yeğenim lan. Öyle kuşun kanadını çekecek yok, bantlayacak öyle bir şeyi yok. Kuşu yakalar kenara atar, kiminse zaten markalıysa aramamız için kenarda tutuyor. Yani hiç kanatlarına zarar falan vermiyor. Bizde öyle bir şey yok. Ne kuş olursa olsun kesinlikle kanadını çekmem arkadaşlar. Eyüp çıkar diğer kuşları böyle dışarıya. Bir gezinsinler biraz. Bu arada arkadaşlar karabaşı göstermeden önce biliyorsunuz ki buralar telsizdi. Telini falan da yaptık buraların. Çok güzel oldu şu an teller falan. Gördüğünüz üzere şöyle gerçekten harika bir şey oldu. Şöyle tellerini falan hepsini iyicene bir güzel bir pozisyonda hallettik. Bir tek buraların membranı kaldı. Bunun için zaten acele etmiyoruz. Hava güzel, sıcak. Artık havalar kısmet olursa zaten bahar ayı geldiği için pek sıkıntı yaşamayız. Kuşlar da artık zaten buraya iyicene adapte oldu arkadaşlar. Yani eskiden kümezin üstüne konuyordu. Biliyorsunuz alan dar olduğu için kümezin üstüne inip kalkıyorlardı. Şu anlık alan geniş olduğu için hatta kuşları bile <coughs> çıkın bakayım lan. Kuşları böyle zapt edemiyoruz. Neden? Çünkü alan genişlediği için kuşlara ulaşmak biraz zorlaştı. Bu arada bozalımızı eserini düzelttik. Biz uçurduğumuz zaman o zaman bizim talihsizliğimiz artık ne diyeyim bilmiyorum. Kendini yere vurmuştu. Şimdi size göstermek için o kuşu bir daha uçuracağım.
Kuştan anlamayanlar, sizlerden ricam yorum yapmayın. Bir kuşun nasıl tedavi edildiğini bilmiyorsanız yok kenara at, yok onu yap, yok şöyle yap, böyle yap. Eğer bir şey hakkında fikriniz yoksa ben yerinizde olsam yorum yapmam. Ben bilmediğim hiçbir şeye kesinlikle yorum yapmam çünkü. Bilmiyorsunuz, anlamıyorsunuz. Gerçekten anlıyormuşsunuz gibi bir de yorum yapıyorsunuz. Alın size bozalı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın bozalı burada. Hani böyle çok konuşuyorsunuz ya ama bazen boş konuşan insanlar var. Ne dediğini ne yaptığını bilmeyen. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok yani. Hayvan kendini toparladı. Dönüşünü de yapmaya başladı. Vazifesini de yapıyor. Şu an dişisinin de peşine gidiyor. Bunu neden? Sırf o yorum yapanlar abuk subuk böyle, ya ben ağzımı bozmak istemiyorum arkadaşlar. Böyle bazen karakteri bozuk insanlar var. Cahil cahil yorumlar yapıyorlar. Beni sinir ediyorlar. Tamam olur. Böyle cahil insanlar çok aramızda. Buna yapabileceğimiz bir şey yok. Biliyorum. Ama insan der ki bu adam bir şey biliyor. Bize bir şeyler gösterip bir şeyler öğrenelim diye bir video çekmiş. Videonun sonucunu işte görüyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şey bir anda olmaz. Her şey zamanla kademe kademe oluşur. Ama bunu anlayacak kapasitede olan biri olmuş olsaydı o gün o yorumları yapmazdı. Bir iki kişi vardı. Birkaç kişi de vardı, gerçekten takdir ediyorum. Kuştan anlayan insan nasıl yorum yapacağını iyi biliyor. Ne konuşacağını, nasıl yazacağını. Gerçekten onlara da buradan sonsuz kere teşekkür ediyorum. Ama gerçekten söylüyorum arkadaşlar. Bir şey bilmiyorsanız yorum yapmayın. Sizlerden ricam. Bilmediğiniz suda yüzmeye çalışmayın. Sonra boğulursunuz. Benden size tavsiye. Eyüp, yakaladığın karabaşı getir de bir gösterelim. Güzel bir karabaş yakalamış arkadaşlar. Daha genç kuş, kızma.
Hayvan çok zayıf kalmış arkadaşlar.
Nasıl yakaladın Eyüp? Bize bir de şimdi anlat.
Bakıyorum havada karabaş var.
Şöyle şöyle geç açığa da. Heh, tamam. Anlat bakayım.
Tabii bizim dişi karabaşımız.
Sesin gelsin. Sesin bana gelmiyor.
Ben bizim dişi karabaşımız sandım.
Tamam.
Sonra baktım karabaşımız yerde kümese girdi. Sazlı peşinden kovalıyor ya.
Tamam.
Eşleşmiş onun.
Aha.
Sonra baktım karabaş indi, ağzı 5 karış.
Tamam.
Kapatamıyor ağzını. Kümese girdi, karışmadım.
Kendi kendine mi girdi?
Yok, kendi kendine girmedi. Burada bekliyordu yarım saat. Adını üstüne doğru yürüdüm, kümese girdi.
Helal lan sana.
Kapattım kümesi. Aldım kuşu. Kuşu önce boş kuş zannettim. Sonra bir baktım karabaş.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, güzel karabaş gerçekten. Şöyle bir saniye.
Dönüyor mu bilmiyorum ama
Yok, daha dönmüyor bu kuş. Daha yavru kızması.
bayağı nefesli.
Yalnız bu hayvan gerçekten bayağı zayıf kalmış. Arkadaşlar. Epey bir zayıf bu kuş. Tüye de girememiş bu kuşun sıkıntısı var. Kümese sok. Onu şeye, karantinaya at. Bizim kuşların içine bulaştırma. Kuş çünkü çok zayıf arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar mevsim gene dönmeye başladı. Havalar değişmeye başladı. Gelecek hastalıklara karşı ben zaten artık şey yapmıyorum. Eyüp çık oradan, bu sarı yumurtlayacak hayvan. Geç kızım. Geç. Bu kuş yumurtlayacak. Sen bu kuşu niye çıkartıyorsun ki dışarıya? Niye çıkartıyorsun? Yumurtlayacak hayvan insan çıkartır mı ya? Hadi be. Bunu bir daha sakın çıkarma. Başka kümesi kapalı mıydı?
Yok.
Elleme. Bu hayvan girsin kümese, yumurtlayacak çünkü. Yumurtasını kıçında taşıyor hayvan. Heh. Bekle. Bekle girsin kümese. Kümes. Kümes. Hadi kızım. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi.
Ama başka kümes kızlarıydı amca.
Al onu kümese at onu tek. Kapıyı kapat. Kümese koy onu, yumurtlasın o da yerinde. Evet arkadaşlar, böyle güzel bir kaçak yakalamış Eyüp. Şimdi biz ne yapacağız? Bunu götüreceğiz, sahibine vereceğiz. Çünkü benim çok sevdiğim bir arkadaşım kendisi. O yüzden götürüp kendim vereceğim. Hem de bir çayını içeceğim Kamil'in. Biraz da sohbet etmiş oluruz arkadaşlar. Onun videosunu çeker miyim bilmiyorum. Neden diyeceksiniz? Kendisinden izin almak lazım. Sormak lazım. Böyle bir şeyle karşılaşmak ister mi istemez mi? Her insan istemez biliyorsunuz arkadaşlar. Sonuç itibariyle birini kalkıp kuş kaçırıp da bazen insanlar gurur yapıyor. Ve bu gurur yüzünden video çektirmek istemeyenler oluyor. Yani başımıza çok geliyor arkadaşlar. Aslında yakaladığımız kuşlar çok veriyoruz geriye. Hani neden hiç video çekmediniz diye sormadınız gerçi ama insanlar utanıyor veya ağrına gidebiliyor arkadaşlar.
Buna bizim yapabileceğimiz bir şey yok tabii ki. İnsanlık hali. Herkesin başına gelebilir. Bu kuşu besliyorsan eğer muhakkak ve muhakkak kaçırırsın da yakalarsın da. Sonuç itibariyle kuşçuluk bu arkadaşlar. Bir tane gelir, üç tane gider, üç tane gider, bir tane gelir. Ama muhakkak ve muhakkak olsun kuş gider arkadaşlar. Şu yabanilerin içinde bir tane baska yakalamıştım arkadaşlar. Şurada. Şu gördüğünüz mavi Arap sazlının yanındaki, onu yabanilerin içinde yakalamıştım. Onu daha sonra sizlere güzel bir videosunu çekmek istiyorum. Çok güzel bir erkek. Aslında onu yeni getirdiğimiz tipler var. Onlarla beraber videosunu çekeceğim arkadaşlar. Onu da size anlatırım biraz. Nasıl yakaladığımı, ne ettiğimi sizlere güzelce anlatmak istiyorum. Çünkü gerçekten çok keyifli bir andı. Ve sabahın köründe kaçak yakalamak, hem de hiç kendi çatında olmadan, yani dışarıda herhangi bir sokakta kuşu yakalamak gerçekten ayrı bir keyif ve onca insanın size bakması, bilmiyorum yani. Bunu yaşamış olanlar var mı aranızda? Evet arkadaşlar, hastayım bu arada. Bir iki haftadır hastayım. O yüzden fazla video çekip atamıyordum. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.